Yine yarışsız geçen bir haftayı daha geride bıraktık ancak yarış olmaması Formula 1'de haberlerin durduğu anlamına gelmiyor. Aksine bu hafta oldukça yoğun geçti diyebiliriz. Yarış özeti de olmadığı için bu hafta haberlere daha fazla ağırlık verebileceğiz. Haberlere geçmeden önce videoya yorum ve beğeni desteği vermeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız haftalık başlıyor. Brezilya Grand Prix'de gösterdiği olağanüstü performansla Max Verstappen, Las Vegas Grand Prix'sinde 2024 Formula 1 Dünya Şampiyonluğunu garantileme şansı elde etti. Sao Paulo'da 17. sıradan başladığı yarışta muhteşem bir sürüşle damalı bayrağı ilk sırada görerek ve en hızlı tur puanını alarak toplamda 62 puanlık bir fark yarattı. En yakın rakibi Lando Norris ise yarışı 6. sırada tamamladı ve bu sonuçlar Las Vegas'ta Verstappen'in üst üste 4. Dünya Şampiyonluğunu ilan etmesi için ihtimalleri güçlendirdi. Sezonda Las Vegas Grand Prix'si hariç 2 yarış ve 1 sprint yarışıyla toplamda 60 puan kalmış durumda. Verstappen'in şampiyonluğunu garantilemesi için Norris'in önünde bitirmesi veya belirli puan kombinasyonlarında onu geride bırakması gerekiyor. Verstappen'in Las Vegas'ta şampiyon olacağı senaryolar bu tabloda sıralanıyor. Bu tabloya göre Verstappen yarışı Norris'in önünde bitirirse, Norris ikinci, Verstappen ise en hızlı tur puanını alarak üçüncü olursa, Norris üçüncü, Verstappen ise en hızlı turla dördüncü olursa ve geri kalan tüm senaryolarda eğer Verstappen Norris'in bir sıra gerisinde bitirirse dördüncü kez üst üste dünya şampiyonu olacak. Peki sizce Verstappen bu işi Vegas'ta bitirebilir mi? Grand Prix Sürücüler Birliği yani GPDA, FIA'ya hitaben bir açıklama yaparak F1 pilotlarına yetişkin gibi davranılması gerektiğini vurguladı. Bu açıklama Max Verstappen ve Charles Leclerc gibi pilotlara küfür ettikleri gerekçesiyle verilen cezalar üzerine yapıldı. Özellikle Verstappen'in Singapur'da basın toplantısında küfür etmesi sonrası kamu hizmeti cezasına çarptırılması GPDA üyelerini Verstappen'e destek olmaya sevk etti. GPDA, FIA Başkanı Muhammed Bin Sülayem'in üslubunu gözden geçirmesi gerektiğini belirtti ve mücevher yasağı gibi gereksiz kısıtlamalarla ilgili pilotların tepkisini aktardı. Açıklamada ayrıca FIA'nın pilotlara verilen para cezalarına ilişkin şeffaflık sağlanması talep edildi. GPDA, FIA'nın bu cezaların kullanımına dair ayrıntıları paylaşmasını ve sporun imajına zarar verecek uygulamalardan kaçınmasını istedi. Cezalarda ödenen paraların nereye harcandığının tüm paydaşlar tarafından bilinmesi gerektiği vurgulanırken GPDA, Ben Sülayem'den mali şeffaflık ve açık diyalog talebini yineledi. Son olarak GPDA, FIA ile işbirliğine açık olduğunu belirterek Formula 1'in herkesin faydasına olacak şekilde yönetilmesi gerektiğini savundu. Mevcut GPDA Başkanı Alexander Wurz ve yöneticiler Sebastian Vettel ve George Russell, pilotların hakem kararlarına uymak zorunda olduğunu kabul etmekle birlikte FIA'nın tüm kararlarının hem sporun itibarı hem de yarışçıların motivasyonu için dikkatle değerlendirilmesini istedi. Mercedes takım patronu Toto Wolff, Lewis Hamilton'ın Ferrari'ye geçiş kararının zamanlaması nedeniyle diğer potansiyel pilotlarla görüşme şansını kaybettiğini açıkladı. Hamilton sezon başında Mercedes'ten ayrılarak Ferrari'ye katılacağını duyurmuş, Mercedes de Eylül ayında 7 kez dünya şampiyonunun yerini Kimi Antonelli'nin alacağını açıklamıştı. Hamilton'ın ayrılma kararından birkaç gün önce McLaren'dan Lando Norris ve Ferrari'den Charles Leclerc'in kontratlarını yenilememiş olmaları Mercedes'e bir fırsat yaratmış, ancak Hamilton'ın ayrılık duyurusu Toto Wolff'ün bu pilotlarla anlaşmasını engellemişti.
Wolff yeni kitabında Hamilton'ın ayrılışını beklediğini ancak neden bu kadar hızlı karar aldığını anlamadığını belirtti. Bu ani değişiklikle ticari ortaklarını hızla bilgilendirmek zorunda kaldığını ve Leclerc'le Norris'in kontrat yenileme süreci tamamlandığı için bu pilotlarla irtibat kurma fırsatını kaçırdığını dile getirdi. Hamilton'ın ayrılığı Mercedes için ticari bir etki yaratırken Wolff bunu kişisel algılamadığını ve bir iş kararı olarak değerlendirdiğini ifade etti. Hamilton ise Mercedes'le başarılı bir ortaklık geçirdiğini belirterek iyi giden bir ilişkiyi sonlandırıyormuş gibi hissediyorum ama hala birbirimizi seviyoruz dedi. Takıma olan inancını kaybetmediğini, tamamen kendisi için ayrıldığını belirtti. Wolff ve Hamilton bu ayrılığın işin doğası gereği olduğunu kabul etmiş olsa da bu gelişme Formula 1'de büyük bir değişim ve heyecan yarattı. Formula 2 şampiyona lideri Gabriel Bortoleto, 2025 sezonunda Sauber F1 takımıyla Formula 1'de yarışacak. Sauber mevcut pilotları Valtteri Bottas ve Guan Yu Zhou'nun takımdan ayrılacağını duyurarak 20 yaşındaki Brezilyalı sürücüyü Nico Hülkenberg'in takım arkadaşı olarak kadrosuna kattı. Bortoleto, McLaren Sürücü Akademisi'ne bağlı olduğu için bu transfer uzun süredir zorluklar yaşasa da McLaren takım patronu Andrea Stella'nın genç pilotlara yarış koltuğu fırsatları açmayı desteklediğini belirtmesiyle transfer gerçekleşti. Bortoleto, Sauber ve Audi'nin motor sporları alanındaki zengin geçmişini birleştiren bu projede yer almanın kendisi için büyük bir onur olduğunu ifade ederek bu projeyle büyümek ve motor sporlarının zirvesine ulaşmak istiyorum dedi. Sauber CEO'su Mattia Binotto ise genç yeteneğin başarıya ulaşmak için gerekli özelliklere sahip olduğunu vurguladı ve deneyimle gençliği harmanlayan Hülkenberg-Bortoleto ikilisiyle güçlü bir gelecek kurmayı hedeflediklerini söyledi. Bu transferle birlikte boşta kalan Valtteri Bottas da sezon sonunda Sauber'den ayrılacak ancak eski takımı Mercedes'le yedek pilot olarak anlaşmaya yakın olduğu bildiriliyor. Mercedes'e dönmeyi bir seçenek olarak gören Bottas, Interlagos'ta yaptığı açıklamada Mercedes ailesine yeniden katılmaya açık olduğunu belirtti. Bottas'ın yedek pilot olarak geri dönmesi Mercedes'teki geleceği için de yeni fırsatların kapısını aralayabilir. Esteban Ocon ve Pierre Gasly'nin Brezilya Grand Prix'sinde podyuma çıkması Alpine takımına finansal açıdan büyük bir kazanç sağladı. Zorlu geçen sezonun ardından yağmurla birlikte gelen bu başarı takımı 9.luktan 6. sıraya taşıyarak yıl sonundaki para ödülünde potansiyel olarak yaklaşık 30 milyon dolarlık bir fark yarattı. Interlagos'ta stratejik bir kararla diğer pilotların aksine pite girmeyen Ocon ve Gasly doğru zamanda gelen kırmızı bayrakla pite girmeden lastik değiştirme fırsatını yakaladılar. Bu sayede podyumda yer alan ikili sezon boyunca zorlanan Alpine için büyük bir moral kaynağı oldu. Yeni takım patronu Oliver Oakes bu sonuçtan son derece memnun olduklarını belirterek takımın gelişimine ve güvenine katkı sağladığını ifade etti. Austin'deki güncellemelerin ardından Meksika'da da puan alarak bu gelişmeleri desteklemeleri, üzerine de Brezilya'da gelen çifte podyum takımdaki motivasyonu zirveye çıkardı. Oakes, Enstone ve Werdek ekiplerine teşekkür ederek zor koşullarda pilotların ve strateji ekibinin kusursuz bir performans sergilediğini vurguladı. Franco Colapinto'nun Williams'ta gösterdiği başarılı performans, Formula 1'de 2025 gridinde büyük değişiklikler yaşanabileceğine işaret ediyor. Red Bull'un Colapinto'ya olan ilgisi Brezilya Grand Prix'si sırasında doğrulanmış ve takım patronu Christian Horner'ın Williams karavanını ziyaret etmesi dikkat çekmişti. Horner genç Arjantinli pilotu Max Verstappen'in yanına yerleştirmek isterken Red Bull'un diğer önemli ismi Helmut Marko ise Liam Lawson'ı düşünüyor. Williams ise Colapinto'nun ayrılması durumunda 20 milyon dolarlık bir bonservis bedeli talep ediyor.
Genç sürücüye Latin Amerika'daki popülerliği ve finansal avantajları nedeniyle ilgi artarken sponsorların da bu hamleyi destekleyebileceği konuşuluyor. Colapinto sınırlı deneyime sahip olmasına rağmen Red Bull'un bu büyük yatırımı yapabileceği ihtimali gündemde. Bunun yanında Colapinto'nun adı yalnızca Red Bull'la değil Alpine'le de anılıyor. Her ne kadar Alpine 2025 sezonu için Gasly ve Doohan'la devam edeceğini açıklamış olsa da takım içi pozisyonların tekrar gözden geçirileceğine dair spekülasyonlar bulunuyor. Eğer anlaşma sağlanırsa Jack Doohan'ın Formula 1 kariyeri henüz başlamadan bitebilir. Netflix 29 Kasım'da Formula 1 efsanesi Ayrton Senna'nın hayatını anlatan 6 bölümlük bir mini dizi olan Senna'yı yayınlayacak. Dizi Brezilyalı pilotun kariyerinin yükselişini, kişiliğini ve Formula 1'de kazandığı başarıları ele alırken 1984'te Formula Ford'da yarışmak üzere İngiltere'ye taşınmasıyla başlayıp 1994'teki trajik San Marino Grand Prix'si kazasıyla sona eriyor. Bu mini dizi Senna'nın kariyerindeki dönüm noktalarını ve onun efsaneleşmesini sağlayan olayları izleyicilere aktarırken Senna'nın özel hayatını ve kişisel yönünü de keşfetmeyi hedefliyor. 29 Kasım günü nasıl bir iş çıktığını hepimiz hep birlikte öğreneceğiz. Formula 1 CEO'su Stefano Domenicali, Avrupa'daki bazı Formula 1 yarışlarının gelecekte dönüşümlü olarak düzenlenebileceğini açıkladı. 2024 sezonunun sonunda toplamda 24 yarışa ev sahipliği yapılacak ve yeni pistlerin eklenmesiyle takvim sıkışacak. Domenicali, Liberty Media yatırımcılarıyla yaptığı görüşmelerde dönüşümlü yarışlar fikrinin gündemde olduğunu belirtti ve bu konuda ilerleyen dönemde yeni gelişmelerin paylaşılacağını söyledi. Domenicali, yeni pistler için büyük bir talep var ve ekonomik koşulları göz önünde bulundurarak büyümeye devam etmek istiyoruz, dedi. Avrupa'da şu anda 10 yarış düzenleniyor ve bazı pistlerin sözleşmeleri 2026 yılına kadar sürerken İtalya, İspanya ve Monaco gibi yarışların geleceğiyle ilgili belirsizlikler bulunuyor. Ayrıca Suudi Arabistan, Ruanda ve Arjantin gibi ülkelerdeki potansiyel yarışlarda F1 takvimine katılmayı bekliyor. Domenicali F1 takviminin şu an için 24 yarışla doğru bir dengeye sahip olduğunu ve bu sayıyı artırma konusunda aceleci olmadıklarını ifade etti. F1 yönetimi hem finansal dengeyi sağlamayı hem de sporun ve iş dünyasının geleceği için stratejik kararlar almayı hedefliyor. Bu dönüşümlü takvim durumu İstanbul Park'ı yeniden takvimde görmek isteyen bizler için olumsuz bir haber olarak göze çarpıyor. Çünkü dönüşümlü takvim senaryosunda takvime 2026 yılında girsek bile sürekli halde olma ihtimalimiz düşük görünüyor. Toto Wolff, Lewis Hamilton'ın Ferrari'ye transferine dair ipucu aldığını ve bu süreci nasıl yönettiğini anlattı. Wolff, Hamilton'ın Ferrari'ye katılacağını ilk kez Ocak ayında Hamilton'ın kendisine yaptığı ziyarette öğrendi. Ancak bu resmi açıklamadan önce Carlos Sainz Sr.'dan gelen bir telefonla durumdan haberdar olduğunu söyledi. Sainz Sr., Wolff'e Hamilton'ın Ferrari'ye geçişinin yakın olduğunu belirtti ve daha sonra diğer pilotların babalarından da şüpheli telefonlar almaya başladı. Wolff bunun ardından Ferrari takım patronu Fred Vasseur'e "Lewis'i mi istiyorsun?" şeklinde bir mesaj gönderdi fakat cevap alamadı. Wolff, Hamilton'ın Ferrari'ye geçişiyle ilgili olarak önceki günlerde bu olasılığı soğukkanlı bir şekilde yönetmeye başladığını belirtti. Wolff, Hamilton'ın bu kararını öğrenmesinin ardından durumu hem takıma hem de sponsorlara hızla bildirmeye odaklandığını söyledi. Ayrıca bu tür kararların hem riskler hem de fırsatlar taşıdığını ifade etti. Wolff ayrıca Hamilton'ın fikrini değiştirmeye ikna etme niyetinde olmadığını da belirtti. Birisi gitmek istiyorsa bunun her iki taraf için de mümkün olduğunca iyi hale getirilmesi gerektiğini düşünüyorum, dedi.
Evet, geçtiğimiz haftanın en öne çıkan ve ilgi çekici haberleri işte bunlardı. Hala yarış haftasına girmemize bir hafta var. 24 Kasım günü Las Vegas'ta araçları yeniden yarışırken görebileceğiz. O zamana kadar biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.